Merhaba arkadaşlar, bugün Elementcraft'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Kayra var.
Merhaba arkadaşlar. Ee, ne yapıyoruz Poyraz? Tabii ki de şey yapıyoruz.
Ee,
Ejderha, ejderha fırınını.
Ejderha Forge'uymuş adı ama ben hayda e, Dragon o, e, Ejderha Ocağı demeye devam edeceğim. Video arkası ben bu derilerden bayağı kastım.
Ejderha
Kayra da gitti bayağı e, gitti Nether'da orada burada portal aça şeyi buldu. Kaleyi.
biyo falan. Aynen.
Biyom buldu. Öyle bayağı uğraşa uğraşa
Bana da bir çanta yaparız.
var. Aha, sana da yaparız. Çanta yapımı kolay.
Ee, sonra ben Firebending şeysi buldum.
Ne güzel. Kullan.
Tier, bunu tier dört diye.
Bize bundan on sekiz tane lazım. Ve bununla şimdi o demirleri yapacağız. Bir de bunun nasıl dizilişini öğrendiğimizi göstereyim. Bundan üç tane lazım. Okey. Kayra'yı da yapıyorum bundan bir tane. Şimdi bundan bunun içi boş. Şimdi bunun içinde bir stand yapmamız lazım. Fire Dragon yazayım.
Yağmur yağması lazım galiba kullanabilmem için.
Neyi?
İyi yıldırım gücümü.
Yo.
Kullanamıyorum.
Açtın mı?
Açtım. Şu ikinciyi açtım ama.
Şunu diyor yani. Ee, bu değil. Heh. Bu mu?
Şu gökyüzünden yıldırım almalı diyor.
Bak.
Yağmur yağınca görürüz.
Hı. Tamam. Şimdi Fireball'ı öğren. Bununla böyle e, arkadaşlar bize bunlardan açmamız lazım bu kitapta. Şimdi açtım. Kayra, sen kitabı sandığa koyuyorum. Daha fazla parşömeni var mı?
Evet. Parşömen.
Şu tuhaf kağıtlar.
Keşke alsaydım.
Şimdi bir de bize kemik lazım. Hiç mi almadın?
Varsa şuralarda vardır.
Neyse, ben yapımını single player'da gördüm zaten. Hah, varmış burada birazcık daha. Ama şu an en önemlisi
Şu trollere dalıyorum şu an. Kazmayla kırılıyor bunlar. Ve öldü, yok oldular.
hmm. Ne düştü?
Taş. Adam gibi bir şey verselerdi şaşardım. Kaç gündür onlar oradaydı. Keşke bıraksaydım.
Bakalım. Ice Dragon. Bunu açtım. Ha, Dragon Forge'umuz açıldı. Bir de Pixie'leri açtım. Şimdi Fa-, Dragon Forge'umuz nerededir? Arkadaşlar. Ha, buyurun. Bunları yapacağız biz arkadaşlar. Şimdi bize e-, ejderha kemiği lazım. Heh, bende varmış. Daha var mı Kayra ejderha kemiği?
Orada şeylerin içinde varsa vardır.
sekiz tane lazım.
E şurada şurada.
Ha. Tamam.
Ben de Bodrum'dan çekiyorum şimdi.
Çok iyi. Tamamdır.
Var.
Bundan da yaptım. Şimdi arkadaşlar yine ben kitabı açıyorum. Bakın şimdi. Bunları craftladım ben. Geçemedim. Dair bir şöyle yap diyor. Bu kemikleri, e, dört köşeye koy. Şöyle sayalım hatta. bir, iki, üç, üç. Tamamdır. Bizimki de üçe üçlük.
Sen su, su gücünü kullanabilir misin bir şuraya?
Nereye?
Buraya.
Tamam, bir dakika. Sonra bunun arkasına şöyle diyor. Bunu koy. Bu beyaz kırmızılı. Sonra arkasına bu yanan söneni koy. Etrafını da onunla sar. İkisi de kor olduğunda öyle yanan sönen
Yumurta yok, haberin olsun burada. Yakmışsın ama yumurtayı koymamışsın.
yumurta koymuştu.
Ya video arkası koyarız.
Tamam. Neyse.
Silindiyse de tekrar buluruz. Belki ben yanlışlıkla üstümdedir de görmüyorumdur.
Olabilir. Şimdi bir de alttakinin aynısını üste geçir diyor bana. Ben de onu yapıyorum. Tamamdır.
Sonra bunları aldım koydum. Ve en sonunda da ejderhamı bıraktım. Ve ejderha enerji veriyor. Ve gördüğünüz gibi arka tarafta e, şöyle şeyler oluştu. Ve artık ejderha bunun enerjisini alıyor. Ve
Yürü be koçum.
takımıma yeni bir zırh yapacağım. Sonra part üçte yapabildik.
Ya,
Zaten ilk part malzemeyi bulmaktı.
çok
Artık e, ejderha nefesi lazım bize. Ve ilk ejderimiz geldi. Bu burada çalıştı. Siyah ejderhayı ben şu yüzden istiyorum. Daha minik ejderha daha az alanı hasar verir. Bunun gibi her yeri kavurmaz diye minik ejderha istiyor. Ee, şunlar da burada kalabilir. Yakında Kayra'ya yapacağız aynısını.
buz şeysini.
Aha. Onun dışında ayrı bir part yaparız mı bilemiyorum.
Yani uzun sürüyor. Biz tüm malzemeleri toplar. Öyle geliriz karşınıza.
Evet, öyle de yapma olasılığımız vardı.
Buz ya buz kılıcını yapacağımız zaman yaparız bana.
Aha.
Ya bende de ateş ejderha, ejderhası var ya artık pek de sıkıntı olmayabilir. Ama buzu da yaparız gösteriş amaçlı.
Evet. Yoruldu benimki.
Vah garibim, vah garibim.
İçinde dursun. İçimiz dışımız ejderha oldu. Şimdi arkadaşlar videomuz bitmiştir. Bu kadardı.
Bir dakika, bir dakika. Senin bu çalışma hasretlerini gören izleyenlerimiz şunun da ısıtmanı özlemiştir. Hadi koç. Tamam. Bodrum katı yapıyorum ben de. Gel istersen bir bak.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar.
Rica edin. Görüşürüz arkadaşlar.
Bir dahaki bölümde şu Gravity Gun'lara güncel.